Merhabalar, Fiat Karahallılar'dan satış danışmanı Esra ben. Bugün sizlere sınıfında önce olan Doblo Premio Plus aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız bir beş yüz otuz beygir sekiz ileri otomatik şanzımandır. Doblo araçlarımızda far sensörü, ön sürücü, yolcu ve yan hava yastıkları, ön çarpışma uyarısı ve acil durum freni, yorgunluk asistanı, şerit takip sistemi, hız levhası okuma sistemi, uzun far asistanı ve Ecoled ön farlar standart olarak gelmektedir. Aracımızda panoramik cam tavan özelliğimiz vardır. Aracımızdaki Magic Window özelliğiyle eşyalarınızı bagaj açmadan rahatça yükleyebilirsiniz. Premio Plus modelimizde on yedi alaşım jantlar standart olarak sunulmaktadır. Kredi koşullarımız ve fiyat kampanyalarımızla ilgili daha detaylı bilgi için sizleri Fiat Karahallılar showroomlarına bekliyoruz. İyi günler dileriz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayalım.